Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pizza tarifi vereceğim sizlere. Hemen başlayalım. Erittiğim yüz gram tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz. Hemen hamur leğenimi boşaltıyorum. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ, bir su bardağı ılık süt ekleyelim. üç su bardağı kadar da ılık su ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Hazırladığımız karışıma iki tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim. bir tatlı kaşığı da şeker ilave edelim. Bir tane yumurtayı da içine boşaltalım ve güzelce çırpalım. Bir bardak kadar unumuzu ilave edelim. Evinizde hangi maya varsa, ben de instant var şu anda, instant kullanacağım. Olduğu gibi boşaltıyorum. Maya ile birlikte şöyle bir karıştırıyorum. Kalan unlarımı ondan sonra devam edeceğim. Yumuşak bir hamur olmasına yakın olana kadar şöyle unumuzu eklemeye devam edelim. Evet, artık hamurum hazır durumda. Ağzını kapatalım. Yaklaşık bir buçuk iki saat kadar mayalandırmaya bırakalım. Hamuruma on su bardağı kadar un kullandım. Bu kıvamı aldı. Çok güzel bir kıvamı aldı. on su bardağı yeterli un. Şimdi hamurun üstüne süreceğimiz sosa geldi sıra. Ben böyle bir salça koydum. iki yemek kaşığı kadar salçam var benim burada. Onun üzerine su ilave edelim. Yarım çay bardağı kadar. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave edelim. Mutlaka kekik olmalı. Kekik koyalım. Arzunuza göre kalmış. Ben iki çay kaşığı kadar koyuyorum. Siz daha az da koyabilirsiniz. Bir diş büyük diş sarımsak rendeledim. Onu da içine atıyorum. Şöyle güzel bir karıştıralım. Sosumun kıvamı çok güzel oldu. Şu koyuluğu elde ettiğinizde tamamdır. Daha pratik olsun diye size daha önceden hazırladığım sebzelerimi göstermek istiyorum. Yeşil biber kullandım. Kırmızı kapya biber. Kesim şeklini görüyorsunuz. İnce ince kıyacaksınız.
E, mısırlarım var burada. Şöyle hazırladığım kaşar rendelerim, sucuk ve doğradığım zeytinler var. Bunlardan güzel bir karışımla serpiştirerek üstüne yapacağız. Sizler isterseniz farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Yani pizza hamurunda her şeyi kullanabilirsiniz. Ama biberleri mutlaka tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hamurum çok güzel mayalandı. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, böyle bir tepsi ayarladım. Ben tepsi boyutunda yapacağım. Ee, içine güzelce yağlı kağıdımı da koydum. Çıkarması kolay olsun diye. Şimdi şöyle hamurumdan tepsime yetecek kadar şöyle bir hamur alalım. Şöyle, evet. Şimdi bunu güzelce açacağım. Evet, inceliği yeterli benim için. Merdane yardımıyla kolaylıkla aç, aç, açabilirsiniz. Hemen şöyle kaldırıyorum. Tepsimin içine yerleştiriyorum. Daha ince seversiniz. Biraz daha ince açabilirsiniz. Evet. Hemen hazırladığım sosu şöyle bir gezdireyim. Üzerine önce kaşar rendesi, kapya biberlerimizden. Dışarıdan aldığımız pizzalar bu kadar bol malzemeli olmuyor. Evde yaptıklarımız çok daha güzel oluyor bence. Bol malzemeli. Biraz yeşil biber. Biraz mısır. Hem göze hem mideye hitap eden çok güzel bir pizza. Şöyle biraz elimizle bastıralım.
Zeytin de serpiştirelim. Biraz da şöyle sucuk. Çatal yardımıyla batırabilirsiniz birkaç yerine kabarmaması için. Pizzamız artık hazır. iki yüz dereceli fırında artık kızarana kadar pişireceksiniz. Evde pizzamız şahane oldu. Gerçekten şöyle göstereyim. üç tepsi pizza çıktı bundan. Sizler de denemeyi unutmayın. Ayşegül'ün Enfes Mutfağı'nda afiyetle kalın.